Herkese merhaba. Şu ışığı da yakayım. Evet, bugün bu böyle bir sürü arkadaş geldi. Merhaba diyeyim. Beril. Beril. Ay merhaba diyecektim. Dur şunu şuraya alalım. Merhaba. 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 Şimdi herkese merhaba arkadaşlar gerçekten. Bugün doğum günüm diye bana şey yapıyor. Bu da bizim arkadaşım. Bu da benim arkadaşım. Niye böyle oldu ki? <laughs> Tamam, şimdi işte burada düğün salonundayız. Bugün de öylesine bir video çekeceğim. Doğum günü kutlaması yarın olacağı için yarın doğum günü kutlamasını çekeceğim. Şu kim? Genellikle erkeklerle arkadaş olmuyor. Eylül de bana bunu verdi. <laughs> Çok tatlı. Nerede ki şu an? Ayrımcılık etmek istemiyorum ama biri gidiyor, birisi geliyor, biri o gidiyor, bu sefer öbürü geliyor. Bu sefer ayrımcılık yapıyorum gibi oluyor. Ya, arkadaşlar piyano çalmayı gayet iyi biliyordum ben. Ama bana bir şey oldu, çalamıyorum artık. Böyle. Kim arıyor ya? Ben piyano Nyan Cat çalabiliyordum mesela. Nyan Cat. İşte arkadaşlar unuttum hepsini. Dayım öğretmişti bana. Benim dayım müzisyen olduğu için. Mesela gelin dans edelim desem dans ederler kesin. Diyor kız fotoğraf çekecekmiş. Beril benden hayvan takası yapmak istiyor. <gasps> Oha. Ayı da benim başka hayvanım yok. Ev hayvanlarım. Ev hayvanlarım yok ki benim. Ne yazacağım? Uf, kaybettim diyeyim. Ama inanmazsa sonra.
Ev hayvanımı kaybettim. Sonra hayvan takası yaparız. Ah be, bunu niye verdik şimdi, neyse. Kendi şeyi. Armadillo. Belki verir ya ama bilmiyorum. Neyse. Ama istemezse bilmiyorum. Evet. Ona göre bence şey daha güzel ama ben yine de şey çok seviyorum. Bu niye sürekli beni kucağına almak istiyor? Neyse. Dans çok seviyorum. Jennie dans. Blackpink'ten de en sevdiğim şey Jennie olduğu için ben Jennie'nin albümünü yani o kadar seviyorum ki. Ama en çok sinemaya. Arkadaşlar yarın için çok heyecanlıyım. Yarından sonra bir sonraki gün de olabilir. Eğer ki Melis'in konserine gitmezsek yani inşallah gideriz. Belir nerede? Nereye kaçtı şimdi bu? Galiba oyundan çıktı. Ziyaret edeyim bakayım. Aa, reklam çıkıyor. Reklam. Tamam, reklam da bitti. Böyle reklamlar sık sık çıkıyor. Niye çıkıyor bilmiyorum. Hadi gir artık. Bir türlü girmedi. Bir şey daha atladım. 8 seviye mi ne oldu? Ne verdi lan daha demin bana? Zaten şu an Belir'in oyunundayım. Beloş'umun oyunda. Beloş diyeceğim ben sana daha kolay. Beril'den. <laughs> Beril'den. Eski arkadaşımın adı Beril'di. Neredesin lan? Hı? Kaçma. 10.000 kere davet etmişsin belli. Oyunum kastı resmen. Kimin türden kötü eşyalarım var. <laughs> Okey.
Şunu nasıl şey yapacağım? Vili Vili Kulüp. Arkadaşlar çok güzel. Eroni abiye kesinlikle abone olun. Vili Vili Kulüp. Vili Vili Kulüp. Görebiliyorum kankacığım. Görebiliyorum. <laughs> Ayrıldık. Vili Vili Kulüp. Vili. Ay yanlışlıkla Celi yazdım. Vili Vili <laughs> Kulüp. Tamamdır. Tamam. E E yanlış mı yazdım? Vili Vili Kulüp doğru yazdım ama ben. Oo, niye girmiyor? Niye bu girmiyor ki Vili Vili Kulübü? Belki burada vardır. Vili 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 Kulüp. Arkadaşlar girmiyor, sonra yaparım. Belki böyle böyle yaparsam çıkar. Ya böyle de çıkmıyor ki. Olmuyor yazayım. Olmuyor. Yapamadım. Sonra. Tamamdır. Ay, oh. Olmuyor, yapamadım sonra. Şimdi kulüp şey yapmama gerek yok. Belki yarın olur arkadaşlar. En son Sinem'de doğum. Bu mavi gene niye burada? Kimdir abi? Çok tatlı. Tamam.
Bak bak gözünün önünde evine şey yapıyorum, bunu da görürsün. Görürsün inşallah, görmüşsündür sonra yap yap diye yapma. Ay canım da çok pasta çekti gerçek hayatta. Arkadaşlar doğum günü kutlamasında herkes şimdi bana hediye verecek ya. Herkesi çağıracağım. Herkes hediye verdikten sonra böyle tek tek şeyleri yapacağım. Neredesin? <laughs> Beni göremiyor. Ben. Evet ben. Ben. Oda. Sen oda. Anlamadım. Anlamadım abi. Ya şey olarak anladım da. Şey olarak anladım. Bana oda yapmış. Öyle anladım. <gasps> Çok tatlı oda. Kız kardeşim. Ablam olabilirdi. Biri nereye? Biri nereye? Kız kardeşi olmak ister misin? Kız kardeş. Sen, ben. Tamam. O benim kız kardeş, sen ben yazayım. Okey mi? Galiba kabul etmedi. Ya bu kim, bu kız kim? Beni de evden at, ben geri girerim. Bu kim? What? What? Merhaba. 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 Dün benim doğum Bugün doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Abicim ben dedim. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, herkes videoya bahçemize çıktı. <gasps> Yok yok. Benden gizli Jenny ismini koyamazsın. Koştur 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 koştur. <laughs> Bu Türkiye'liyim ben. Bu Türkiye'liyim ben. Bu Türkiye, Türkiye. Bekle, pasta gelecek. <gasps> Oo, benim doğum günü kutlamam mı yapılacak ilk defa? Oley! Çok mutluyum şu an. Oğlum çok iyi. <laughs> Çok iyi ya. O <laughs> Oğlum bu şey yapana kadar uyumuş ya. Bakın bakın <laughs> içine girebiliyorum. Oğlum havuzun içine. Çocuk uyuyor, çocuk uyuyor. Sessiz olun, sessiz olun. Çocuk uyuyor, sessiz olun. İki tane armadillom olsun. <laughs> Uyanmasın. Yeah. Yeah. Bu ne şimdi? Doğum günü için. Çocuk uyuyor ya. Ben niye hala çocukla bir şey konuşmaya çalışıyorum? Şarkı çalarsam tabii benim o... Ah. Ah. Hı, aferin bana. Aferin. Hocam evi niye düzenliyorsunuz? Hocam niye yaklaşıyorsunuz? Hocam niye yaklaşıyorsunuz?
Lan gitsene. Ya bir git ya. Ya gider misin? Lütfen, lütfen. Lütfen uzaklaş. Lütfen uzaklaş yazalım. Lütfen uzaklaş yoksa ben seni anahtarlarıyla kovalayacağım. Abicim açmıyorlar kapımızı. Kapımızı açmıyorlar kapımızı. Hiçbirimiz birimiz için birbirimiz dördümüz için. Ay çok güzel tableti var. Benim neden yok? Çünkü ben almak istemedim, biliyorum almayı. Çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir anda kadar. Oo, ben de termos alacağım diyor ama hepimiz termos. Evet arkadaş bizi doğum gününe çağırdı. Galiba doğum günü sürprizi. <gasps> Oha, gerçekten de doğum günü. Bir dakika, bunu nerede almış? <gasps> Ya yerim. Şu an video oyunu yaptığımı da söylesem mi? Şu an <laughs> arkadaşlar ya. Şu an gerçekten çok duygulandım. Böyle bir şey olacağını bilseydim. Güzelce. Şi. Sıra bende. Hadi. Arkata. Ne diyor ya? Bir daha açın. Oha oha. Bende yemek var ama havuç var. Bir şey olur mu? Ham am yam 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 yam.
Ye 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 yes. Ye, ye, e, <laughs> Dur bekle. Ben ne yapacağım biliyorum. Sana büyü yapacağım. Ne oldu be? Ne oldu be? Ne yapıyorsun? Erkek kardeş. Açıl, susam açıl diye gidiyor. Gel buraya, gel buraya, gel. Lan tam gel dedim, gel dedim. Gel dedim, gel dedi. Ne kadar anlamlı bir cümle. Bu çok anlamlı yani. Çok anlamlı, çok. Benim için yaptıkları. Oh. Kız açmış ya. Yazıktır, günahtır. Bunlara niye yemek vermiyorsunuz? Neyse bundan. Bundan. Bana şundan al. Şekerim yok, unutturma sakın. Bana şundan al, bundan al, onu da al, bunu da al. Ah, yeter. Benim neyim var biliyor musun? Neyim var? Şekerim var. Var. Benim var. Hani şekerin yoktu? Oğlum ya bunu nereden aldı? Çok eskiden var galiba. Çok eski. Çok çok eski. Çok. Takip edeyim bari. Takip edeyim. Takip edeyim. Takip edeyim. Reklam oldu. Bitti reklam. Lan niye kusuyorsun? Ya ben ne güzel dans ediyordum. Ben böyle dans etmeyeceğim. Böyle dans edeceğim. Aman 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 aman. Oğlum çok güzel. Bence en güzel dans Jennie dans. Jennie, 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 Jennie. Teşekkür ederim ya. Oğlum gelsene, niye kaçıyorsun? Kusuyor vallahi. Sorun nedir abi? Ha? Ha? Arkadaşımız niye? Lan sen zehirlendirdin mi?
Yoksa <laughs> çocuk çıktı oyundan. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nereye? Lan nereye gidiyor? Gidemezsin sen. Çabuk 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 çabuk. Nereye gittiler lan? Çabuk çabuk çabuk. Oğlum ne oluyor? Bir anda çocuğumuz kusmaya başladı. Neredeler? Burada da değil. Çok geç kaldı. Kız nerede? Nerede? Ayla dünyamda, Beril dünyamda. Şuralara bakayım hemen bir gidip. Buralarda yoklar. Yoksa oyun şeyinde falan yazar acaba, bakayım falan yazar. Nerede olabilirler ki? Ayla nerede şu an? Şu an Ayla. Beril de ziyaret edelim bari. Lan ne oldu bir anda be? Ben de uzun bir video oldu birazcık ama olsun. Almadığım ödül varmış. Evet, şunu alalım. Oğlum. Neredeler ki şimdi? Ziyaret edelim. Oğlum ben lan! Tövbe bismillah. Hemen ne yapıyoruz? Bizim sizinle aldığımız kıyafetleri giyiyoruz. Şu an izliyorsan 2 dakika videoya like atıp abone olmayı dener misin?
Çabuk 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 çabuk. Neredeler neredeler? Oha oha. Nerede nerede nerede? Beril. Merak etme, ben normalde de doktorum. Yoksa Kral Şakir Eroni abi. Oha. Belki de gerçekten doktor olabilir. Oğlum ama niye böyle ki kız? Süper kedi. Lan gider misin? Gider misin? Ya? Momsun. Mom. Gitsene ya. Gider misin ya? Ben seninle uğraşacak değilim. Benim ben seninle uğraşacak. Benim. Kanka. Ya bak çıkma. Oğlum iyi ya. Hoşça kal. Niye çıkıyor? Niye çıkıyorsun ya? Hala bekliyoruz. O zaman biz de yavaş yavaş hoşça kal kardeşim. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Bu da boş bir video. Boşuna gelmiş. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Ben zaten yarınki hazırlıklarıma bakacağım. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bitirelim videomuzu. Hoşçakalın. Bay bay.